Tarihin en güzel kadınlarından biri olan Kleopatra'nın en sevdiği yağlardan birinin ne olduğunu biliyor musunuz? Sığla yağı. İşte sığla yağı hem ciltteki lekelerin hafiflemesine, rengin daha berraklaşmasına, siyah noktaların temizlenmesine, aynı zamanda yüzde sivilce problemleri varsa onların hafiflemesine yardımcı olan çok güzel bir yağ, uçucu bir yağ, distilasyon yöntemiyle elde ediliyor ve sığla yağı ile birlikte aynı zamanda sardunya yağı ilave edilmiş bu ürüne ve bununla birlikte de provitamin A var ve provitamin A ciltteki melanin üretimini dengeliyor. Leke oluşumunun en önemli sebeplerinden bir tanesi güneş ışınlarıdır. Hamilelik dönemi de oluşur daha çok. Özellikle ilaç kullanımları leke oluşumuna neden olur ve genellikle de leke yirmi beş yaş değil, yirmi beş yaş sonrası cildimizde oluşur. Leke oluşumunu engelleyici en önemli şeylerden bir tanesi provitamin A, melanin üretimini dengeler. Dengelediği için onunla birlikte zenginleşen sığla yağı, aynı zamanda sardunya yağı leke oluşumunu engeller, cildinizi aydınlatır, aynı zamanda cilt tonunuzu eşitler. Leke kremleri kullanırken normal şartlarda şu an tam vakti. Çünkü daha fazla gecikmeden kullanılması gerekiyor leke ürünlerinin. Çok fazla güneşe daha maruz kalmadan. Şu an dört haftalık bir kullanım güzel bir ciltle yaza hazırlık yapmanızı sağlayacak. Çünkü yüzünüzde leke varsa bununla eğer güneşe çıkarsanız ne kadar korursanız koruyun cildinizi, mutlaka o lekenin rengi koyulaşacaktır. Bu sebepten dolayı çok güzel bir zamandır. Şu an çok güneşli olmadığı günlerde sabah akşam kullanabilirsiniz. Çok güneş varsa o zaman akşamları yatmadan önce kullanabilirsiniz. Bunu destekleyici C vitamini kullanmanızı mutlaka öneririm. Çünkü organik C vitamini aynı zamanda bahsettiğim sığla yağı ve aloe vera ile zenginleştirilmiştir. Aloe vera ölü hücreleri cildinizden çok güzel temizler. İnce bir doku, hoşunuza giden ince bir doku oluşturur. Aynı zamanda gün boyu cildinizin yağlanmadan daha nemli kalmasını sağlar. Sığla yağı hücreleri yeniler, lekelerinizin açılmasını sağlar. C vitamini aynı şekilde hücre yenileyici, lekeler üzerinde son derece etkilidir. C vitamini ile birlikte leke kremi bir arada kullanılırsa çok daha birbirini tamamlayıcı bir ikili olur.
Güneş lekeleri, birincisi güneş lekesi, ikincisi hamilelikten dolayı oluşan lekeler, üçüncüsü ilaç kullanımı sonrası oluşan lekeler, dördüncüsü özellikle sigara kullanımı. Sigara kullanımı çünkü renk değişikliğine çok neden olur belli bir zamandan sonra. Ten rengi daha berrak ya da açık renk değil, esmer bir ten de olabilir, koyu bir renk ten de olabilir. Sigara kullanımı zaman içerisinde ten rengini daha sarıya döndürür. Dolayısıyla renk bütünlüğünü kaybeder cilt. İşte bu saymış olduğum cilt tiplerinde leke için olan ürünler son derece etkili olur. Eğer ikisini birlikte kullanacaksak öncelikle serum uyguluyoruz. Zaten serum ince emülsiyon kıvamında, üzerine de mutlaka leke açıcı kremle birlikte sürüyoruz. Leke ürünü serumu hapsediyor ve hapsederek ürünün çok daha etkin olmasını sağlar.